Evet dostlar, gününüz hayır olsun. Tekrar merhabalar. Yeni bir güne başlamış olduk. Sizlerle bu yeni videomuzda ticari aracımız JINMA J2C ile beraber alınabilecek Türkiye'de satışta olan ticari elektrikli araçların kıyaslamasını sizlere sunmak istedik. Bunu bize çok sordunuz. İşte bunun gibi bir araç var mı? Bunun gibi bir araç alabilir miyiz? Hani JINMA J2C'nin de biz maliyetlerini size getirme durumunu anlattık. Hatta beklenen videoda bunun fiyatlandırma şeklinde, vergilendirme şeklinde sunumunu yaptık. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar sizlere ne sunacağız? Ben size şöyle söyleyeyim. Tek tek anlatayım. Arkadaşlar şimdi Bursa'da bir firma var. Pilotcar markası adı altında. Bu firma elektrikli ticari araçlar üretiyor. Biz bunu 2 sene önce de fiyat almıştık. Tekrar yeni bir fiyat çalışması daha aldık. Onun tekrar size bir sunumunu gerçekleştireceğiz. Aracın özelliklerinden bahsedeceğiz. Regal Raptor'un K5 Van'ı var arkadaşlar. Onun bir yine fiyatlandırma ve özellik yönünden bir sunumunu yapacağız. Bir de Kral markasının Kral Küba diye bir 3 tekerlekli bir ticari aracı var. Hani kabinli bir araç olduğu için onu da sunuma ekledik. Tabii bizimkiler gibi 4 tekerlekli değil fakat yine de ticari araç olarak, çünkü fazla bir ticari araç yok bu elektrikli olan. Bundan dolayı onu da sizlere sunuma ekledik. Şimdi videolarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk aracımız yine tabii ki torpilli olsun. Bizim kullandığımız JINMA J2C aracımızı tanıtmış olalım size. Önce bir tanıtım videosunu izleyelim. Sonra teknik özelliklere devam edeceğiz.
Ağlan gözüm ağla, dağlar kralı bugün, çağlan yaşım çağla, gönlüm yaralı bugün, kar yağmış saçlarım, ömrüm buralı bugün, heyecanım deli bugün, hayran deli miyim ben? Ağlan gözüm ağla, dağlar kralı bugün, çağlan yaşım çağla, gönlüm yaralı bugün, kar yağmış saçlarım, ömrüm buralı bugün, heyecanım deli bugün, hayran deli miyim ben? Ellerim bahçesinde, gülden bana ne canım, bir gün için ağlarsın, Elden sana ne canım, ben bu yoldan dönemem. Lanet ne canım heyecan, ömrün önüne sonuna kurban deli miyim ben? Ulan gözüm baba, dağlar kralı bugün, çağlan yaşım çağla, gönlüm yaralı bugün, kar yağmış saçlarım, ömrüm buralı bugün, heyecanım deli bugün, hayran deli miyim ben? Ağlan gözüm baba, dağlar kralı bugün, çağlan yaşım çağla, gönlüm yaralı bugün, kar yağmış saçlarım, ömrüm buralı bugün, heyecanım deli bugün, hayran deli miyim ben? Ellerin bahçesinde gülden bana ne canım, bir gün için ağlarsın, elden sana ne canım, ben bu yoldan dönemem, lanet ne canım heyecan, ömrün önüne sonuna kurban deli miyim ben? Mahsuni ah diyerek yandı gelele canım, başına bir güvercin kondu gelele canım, Ağustos'tan gönlümüz dondu gelele canım heyecan, düştüm dünya yoluna kurban deli miyim ben?
Evet arkadaşlar, videosunda, tanıtım videosunu izlediniz. Zaten biz de tanıtıyoruz. Bizden de takip edebilirsiniz araç hakkında bilgileri. Şimdi araç hakkında ben size teknik bilgileri paylaşacağım. Aracın bataryası arkadaşlar 105 amper, 3 kW olarak geçen bir lityum aküsü var arkadaşlar. Ölçülerinde bahsedelim. 2 metre 89 santim boyu var arkadaşlar. 1 metre 18 santim en var. 1 metre 78 santim yükseklik mevcut. Menzil arkadaşlar 100 kilometre. Aracın taşıma kişi sayısı bir kişi. Fakat bizim gibi puf koyarak arkadaşlar 2 artı yarım, yani bir çocuk veya bir kişi daha 2 puf koyarak taşınabilir. Tabi arkada frigorifik panel yok ise. Hız arkadaşlar 50 kilometre. Ekran, hayat ekran mevcut. Yine USB ile video izleme olanağı da sunan bir ekranı var. Freni arkadaşlar önler disk, arkalar kampana sunulmuş. Şarj süresi arkadaşlar hızlı şarj mevcut. Şebekeye direkt takabiliyorsunuz. 220 volt direkt destekliyor. 3 saatte şarj yapabiliyorsunuz bu aracı. İki cam otomatik arkadaşlar. Dijital göstergeler mevcut konfor olarak. LED farlar çok şık ve güzel. Tasarım güzel. Sunroof mevcut arkadaşlar bu araçta.
Şimdi fiyatına gelirsek sevgili dostlar, bu aracın Çin'deki satış rakamı daha önceki beklenen videolarda da açıkladığımız üzere hep biz bu şekilde anlatımlar sunuyoruz. Bu aracın JINMA J2 ile J2C arasında fiyatlarını biz size tek tek vergilendirme oranıyla beraber sunduk. Oradan izleyebilirsiniz. Biz kaba olarak şekilde burada bir anlatım yapacağız. Çin'de arkadaşlar bu aracın satış rakamı standart paketi 5000 dolar. Buna 470 dolar klima alabiliyorsunuz artı bir paket olarak. 900 dolar da arka kabine frigorifik soğutucu isterseniz bu farkı vermek zorundasınız. Bunlarla beraber bu aracı bizimki gibi dolu bir pakete çevirmiş olabilirsiniz. Tabii bizim aracımızda iki tane 105 amper akü mevcut. Onu da farkı mevcut. Dilerseniz onu da ben sizlere sunabilirim. Burada sunmayacağız. Bu şekilde bir anlatım yapalım. Şimdi diğer aracımıza geçelim. Evet dostlar, şimdiki aracımız şu an Türkiye'de satışta olan bir araç. Regal Raptor'un K5 VAN diye geçiyor arkadaşlar. Önce bir tanıtım videosunu izleyelim. Sonra teknik özelliklere devam edeceğiz. Evet dostlar, tanıtım videosunu izlediğiniz gibi araç ticari bir araç amaçlı bir kullanım sunuyor. Burada 6 tane 80 amperlik jel aküsü mevcut arkadaşlar. 2.5 kW gücünde. Burada 2 metre 70 santim boy, 1 metre 17 santim yaklaşık en, 1 metre 87 santim yükseklik mevcut. 60 kilometre menzil sunuyor arkadaşlar. Kişi sayısı bir olarak gözüküyor ama iki kişi oturabiliyor arkadaşlar. Koltuğun ön koltuk büyük bir koltuğu var. Ama arkaya oturma diye bir mümkün değil. Arkası boş değil. Arkada kabin direkt geliyor. 55 kilometre bir hız sunmuş arkadaşlar bize. Ekran olarak dijital ekranı mevcut. Ön arka disk fren sunulmuş. Şarj süresi arkadaşlar jel akü olduğu için bir de buna da hızlı şarj olmadığı için 6 saat bir şarj süresi sunuyor size.
Arkadaşlar bu araçlarda konfor aramayacaksınız. Fiyattan da zaten anlayacaksınız. Yani bu araçlar 100 bin altı olan araçlardan. Konfor sunabileceğimiz bir özellik mevcut değil arkadaşlar. Türkiye satış rakamına gelirsek sevgili dostlar, bu aracın Türkiye satış rakamı 83.500 lira. Buna ekstra hani plaka çıkartırken ÖTV eklenebilir mi? Bence dahil edilmiştir 83.500 lira, çünkü tüm vergiler dahil diye yazıyor. Evet arkadaşlar, bu aracımızda tanıtım bu şekilde olsun. Diğer aracımıza geçelim. Evet sevgili dostlar, şimdiki ticari aracımız KUBA markası adı altında. Küba'nın elektrikli ticari motor diyelim. 3 tekerlekli çünkü. Bu da elektrikli yine motorlu bisiklet olarak geçiyordur tahmin ediyorum. Ruhsatı çıktığında o şekilde geçecektir. Aracımızı önce ben bir video tanıtımını izlemenizi istiyorum. Önce videosunu bir size göstereyim sunalım. Evet dostlar, videosunu izlediğiniz gibi araç kasalı, 3 tekerlekli, açık kasası var gördüğünüz üzere. Ama hani derseniz ki iş görür mü? Hani soğukta korunmak amaçlı bir motor yerine veyahut da pratik bir taşıma aracı arıyorsanız iş görebilecek bir araçlardan. En büyük avantajı arkadaşlar fiyatı, zaten fiyatını görüyorsunuz ekranda mevcut. Baktığınız zaman bu rakamlara bir motosiklet artık alınabiliyor. Ben önce bir teknik verilerden bir açıklama yapayım sizlere. Bataryası arkadaşlar 6 adet bataryadan oluşuyor. 58 amper. 1 kW yani 1000 watt olarak bir motor gücü var. Ölçüleri arkadaşlar gerçekten büyük bir araç. 2970 mm yani 2 metre 97 santim boy. 1 metre 07 santim en, 1 metre 69 santim de yükseklik mevcut arkadaşlar. Bu kabin yüksekliği tabi, arka taraf değil. Yükleme alanı değil. Menzil 80 km sunuyor arkadaşlar. Bir kişilik yine. Yana bir kişi oturur mu? Bence oturabilme ihtimali vardır. Çünkü çok dar bir araç değil ama tabi sıkışarak oturma söz konusu. Hızı 45 km bir hız sunulmuş arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi analog bir küçük de bir dijital bir kısmı var ekran olarak.
Disk yine fren sistemi sunulmuş. Tabi arkalar aslında disk yazmışız ama büyük ihtimal arkalar kampana arkadaşlar. Orada bir düzeltme yapmış olayım ben anlatırken. Önler disk olabilir ama arkalar kampana gibi durmakta. Ama büyük ihtimalle ben yine verilerden disk olarak gördüğüm için disk yazmışımdır. Neyse, biz bu şekilde bir düzeltme yapalım. Şarj süresi 8 saat arkadaşlar. Yine uzun bir şarj süresi mevcut. Konfor yok arkadaşlar. Yani bunda bir araçta bir konfor beklemeyin. Yani sileceği konfor olarak düşünüyorsanız silecek mevcut bu araçta. Bu aracın Türkiye satış rakamı arkadaşlar, bu araç Türkiye'de satılıyor, üretiliyor. 47.500 lira son zamlarla beraber. Daha öncelerde daha uygundu bu araç. Yükleme amaçlı, pratik, hani bir şekilde bir yerlere bir şey götürmek amaçlı kullanacak iseniz bu araç işinizi görür ama ben hep açıklamalarımda da sunuyorum. 3 tekerlekli araç ticari olarak kullanılmak için söylüyorum. Yani bana pek bir güvenli gelmiyor arkadaşlar. Bu aracın viraj alırken, dönüş yaparken devrilme olasılığı normal 4 tekerlekli araca göre çok daha fazla bir ihtimalle mevcut. Tabii öndeki fren sistemi zayıf olmuş olacak arkadaşlar. Tek bir tekere hitap etme ayrı fren olarak, iki tekere hitap etme ayrı. Haliyle sürüş konforu ve güvenlik bunda biraz daha düşük seviyelerde. Hızı çok yüksek değil. Ondan zaten biraz olsun kullanılabilir araç olarak ben sizlere tanıtıyorum. Bir de kapalı kabin olması, fiyatın uygun olması, şu anki piyasaya göre uygun olması bu aracı da size sunmamdaki sebeplerden bir tanesi. Şimdi diğer aracımıza geçelim sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz videonun başında anlattığım gibi Bursa'da üretilen Pilotcar firmasının ürettiği bir araç. Kasa çeşitleri var arkadaşlar. Bu firma golf aracı falan da üretiyor. Yani çeşitleri çok arkadaşlar. Birçok kasa çeşidi de üretiyor. Açığı var, kapalısı var. Zaten Pilotcar yazdığınız zaman Google'a orada zaten kendi tanıtımları da mevcut. Oradan da bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz, çeşitleri görebilirsiniz. Ben bizim işimizle alakalı, hani bizim aracımıza benzeyen tipi olan kargo versiyonunu sizlere tanıtmak istedim. Önce bir videosunu izleyelim. Tanıtım videosunu göstereyim size.
We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it burn them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. Them, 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 How we ablaze the fire, make it run. How we ablaze the fire, make it run.
Evet dostlarım, şimdi videoda izlediğiniz gibi araç küçük bir araç değil. Zaten bataryadan önce başlayayım ben size. Teknik verilerden başlamış olayım. 13 kWh lityum aküsü mevcut. 10 kW'da bir motoru mevcut. Elektrikli motoru mevcut. Ölçüler arkadaşlar 3 metre 68 santim bir boy var arkadaşlar. Bu yaklaşık bir hatchback arabadan daha uzun. Öyle diyelim. Yaklaşık veya bir hatchback araç kadar diyelim. Bizim araçtan çok daha uzun bir araç. 1 metre 35 santim en var. Yine enli bir araç arkadaşlar. 1 metre 80 santim yükseklik var. Gerçekten yüksek bir araç. Menzil arkadaşlar, hani bataryaya nazaran menzil bana biraz az geldi ama işte kasa ağır oluşundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Menzil 130 kilometre. Kişi sayısı 2 verilmiş. Tabi bu araca 3 kişi de oturabilir. Tabi sıkışarak oturmuş olabilir. Normalde 2 kişilik arkadaşlar. Hız 55 kilometre olarak verilmiş, sınırlandırmış tabi bunlar hepsi biliyorsunuz. Sınırlandırmış hızla sunuluyor. Ekran arkadaşlar analog dijital yine karışık bir ekranı var. Dijital kısmı küçük, analog kısmı büyük olacak şekilde. Önler disk, arkalar kampana şeklinde bir fren sistemi mevcut. Şarj süresi uzun arkadaşlar. Uzun bir şarj süresi var. 6 saatte şarj süresi sunuyor size. Konfor olarak arkadaşlar benim beğendiğim konforlardan elektrikli destekli direksiyon mevcut. Elektrikli camlar, geri görüş kamerası ve park sensörü bu araçta standart olarak sunulmakta sevgili dostlarım. Klima isterseniz, frigorifik isterseniz artı para ödemek durumundasınız. Bunun teklifini firmadan zaten firma sitesinde size şeyi sunmuyor. Aracımız şu satış rakamı diye sunmuyor. Teklif iste deyip vergi levhanızı gönderip size teklif şeklinde sunuyorlar. Bizim aldığımız en son tekliflerden size sunmuş olacağım. O standart paketi kargo şeklinde arkadaşlar. 420 bin lira sevgili dostlarım. Bu aracı biz 2 sene önce sormuştuk. 180 bin lira fiyat almıştık arkadaşlar. Şimdi ise 420 bin lira fiyat çıkıyor. Bunun işte klimalı ve frigorifik derseniz 490 bini geçiyor arkadaşlar rakamlar. Bu aracımızda bu şekilde bir tanıtımını yapmış olalım sevgili dostlarım. Sizlere bu videomuzda 4 tane aracımızın tanıtımını yapmış olduk.
Burada 4 tekerlekli ve 3 tekerlekli olacak şekilde tanıtım yaptık. Küba'nın çünkü 4 tekerlekli olmadığı için, Küba'da tek bir ticari şekilde amaç kullanılacak aracı o olduğu için onu size anlatmak istedik. Şimdi diğer markalarda da hani 3 tekerlekli var fakat kapılı kapalı olarak Küba'da olduğu için ben bu aracı size tanıtmak istedim. Yoksa Yuki'nin de farklı Volta'nın da elektrikli araç olarak 3 tekerlekli açık şekilde versiyonları mevcut. Hani bu Küba'nın tipine benzer ama kapıları olmayan, yanları açık olan, daha konforsuz ve daha basit duran araçlar olduğu için onları ben karşılaştırma durumuna girmedim. İsterseniz Volta'da da mevcut. Volta elektrikli araçlarda o versiyonu mevcut veyahut da Yuki'nin de mevcut. Sitelerine girip inceleyebilirsiniz. Veya dilerseniz, benden isterseniz onlarla ilgili ayrı bir video sizin için hazırlayabilirim arkadaşlar. Fiyat alıp, teklif alıp tek tek yine özelliklerini sunarak böyle video hazırlık yapabiliriz. Biz sizler için amacımız sizlere hani bir şekilde bir şeylerin olduğunu gösterebilmek arkadaşlarım. Sevgili dostlarım. Bizi takip ederek, bize beğeni yaparak, yorum yaparak destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Sizlere faydalı olabiliyorsak ne mutlu bizim için. Dediğim gibi tek amacımız bir şeylerin var olduğunu ve dürüstçe, yani rakam olarak size gel beni yapmak amacında değiliz arkadaşlar. Size rakam olarak neyse, özellik olarak neyse onları sunma amacındayız. Tabii verdiğimiz rakamlar, verdiğimiz özellikler bizim edinebildiğimiz bilgiler nezdinde. Bunun araştırmasını, bunun soruşturmasını tabii ki sizlerin sorumluluğunda arkadaşlar. Bizimki ön bilgilendirme amaçlı. Elimizden geldiğince de videolarını bularak sizlere sunmaya çalışıyoruz ki bütün araçları takdir ederseniz bizim alıp sizlere tek tek sunmamız şu an için mümkün değil. İleriki zamanda tabii bu YouTube kanalımız çok gelişir, takipçimiz çok artar. O zaman emrinizdeyiz. Yani hiç sıkıntı yok. Bana şu arabayı dersiniz. Ben size o aracı alırım. Tanıtımı bizzat yaparım. Hiç problem değil. Ama tabii bu bir yerden hani bir getiri olması lazım ki biz onu karşılayabilelim. Çünkü firmalar bize hiçbir şeyi hediye etmezler. Veyahut da uygun bir rakam, ucuz bir rakama vermezler. Herkes, biz de sonuçta bir tüketici olarak almış olacağız. Efendim bizim yayınlarımızı izleyin, bizlere destek verin. Sizleri seviyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Dostlarımızdan razı olsun. Umarım bu elektrikli araçlar çoğalır. Artık bu yakıt kirliliği, yakıtlara mahkum kalmayız. Hepimiz elektrikle bir şekilde, çünkü elektriğin arkadaşlar çözümü çok. Güneş enerjisi paneli yapıp devamlı elektrik üreten bir sistem de, döngü de oluşturabiliyorsunuz. Önü açılmış oluyor arkadaşlar. Ama benzinli de LPG geçişinden başka bir alternatifiniz kalmıyor. Bu tür şeylerin gelişmesi lazım arkadaşlar. Amacımız da bu yönde gelişimin için teşvik etmeye çalışıyoruz. İnsanlara göstermeye çalışıyoruz. Efendim bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.